Evet, günaydın. Deniz, bugün ne yapıyoruz?
Gün yarışıyoruz.
Abo!
Keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam. Keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam.
Otomobil sporları, doğru bilinen yanlışlar. Benim hazırlanmam lazım. Kendimi hazır hale getirmem lazım ki daha iyi yarışayım onlarla. Koş koş koş, geç kaldık, koş.
Ben teçhizatlı koşuyorum ama.
Aa, askerliğin çok, yapacak bir şey yok. Otomobil sporlarını çekeceğiz. Bazı doğru bilinen diye görünen yanlışları, bazı yanlış dediklerimiz doğruları bakalım profesyoneller ne anlatacak. Bak burada çok güzel bir marka var. Garage People diye. Hocamız.
Merhabalar.
Hani her şeyi doğru bildiğimizi sanıyoruz ya. Bazı şeyleri bilmiyoruz. Şimdi biz araba kullanıyoruz ama yani freni, gazı, işte direksiyonu, onu bunu. Ya bunun bir nasıl ileri sürüşü var, bir defansif sürüşü var, bir de böyle performansı var.
Bugün hepsinin üzerinden geçiyoruz.
Hocam önce bir kendini tanıt bakalım.
Adım Kamil Çat. on altı yıldır bu işin içindeyim. on yedi on sekiz yaşlarında herhalde başladım bu işe. Son iki üç senedir de Muhammedlerle beraber Ülkü Grup adına da eğitimler veriyoruz. Güvenli artı ileri sürüş eğitimleri veriyoruz. Bakalım bugün keyifli bir gün olacak inşallah.
Bundan sonra daha iyi sürebileceğiz mi?
Çok çok daha iyi süreceğiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Çok çok daha iyi. <laughs> Baba bu ne? <laughs> Şaka mı bu?
Kamil hocamla beraber maganda gibi değil, insan gibi araç kullanmayı öğreneceğiz. Hocam araç kullanırken ayakkabının ve eldivenin önemini söylediler, biz de getirdik. Uygun mudur?
Abi itfaiye olsak uygun mu da? <laughs>
Hani yanar manar bir şey olur.
Bunu kullansak şey zaman getirir mi azam acaba? <laughs> Nasıl abi?
Bir avantaj sağlar mı kullanırken?
Bence kesin sağlar. Pitten çıktın. altmış kilometre hız.
altmış.
Çıktın, ondan sonra temponu arttırabilirsin. Pit çıkış çizgisini kesmeden piste dahil olduk. O da güzel.
Kestiğim zaman ne yapıyor?
Ya bugün bir şey yapmıyoruz <laughs> normalde ama yarışta direkt abi e, sana ceza.
Yarışta ne yapacak? Ceza.
Direkt. Anında ceza. Pitten geç olabilir, stop and go olabilir, başka bir ceza olabilir. Yani ceza veriliyor.
Kurallara hiç uymuyorum ama neyse. Yapacak bir şey yok. Kızar ha, ona göre.
Piste dahil olduk. İlk tur yavaş bir şekilde pistimizi dönüyoruz. Yani çizgi yapmıyoruz.
Yavaş derken yavaş, ben yüz yirmi, yüz otuz.
No. Yani normal tempoda gidiyoruz. Yani yarış temposunda gitmiyoruz.
iki yüz.
O kadar değil.
Ha, ha.
Zaten normal bir tempoda arabayı ısıtarak, frenleri ısıtarak, kendini ısıtarak E, sen sporcu adamsın. Sen ısıtma önemli biliyorsun. Spora girmeden önce ısıtmadan dalıyor mu?
Biz direkt yüz elli kiloyu kaldırıyoruz hocam.
Burada şöyle bir ben alayım.
Hocam böyle mi yapıyoruz, böyle mi yapıyoruz?
Fren bak çok önemli abi. Çok önemli. Çok güzel bir noktaya değindi.
Oturuyoruz mu frene?
Oturuyorsun abi frene. yüzde yüz olmasa da yüzde doksana yakın bir fren yapıyorsun.
Hocam biraz kuvvetli.
Kuvvetli basar valla şapa atarız. <laughs> Şapa atarız.
Yapacak bir şey yok. Yapacak. Hocam bazıları sol fren yapıyor. Böyle.
Sol frenler abi o biraz daha üst seviye.
Ha, yanlış değil yani.
Yanlış değil, yapılabilir.
Ha, tamam. Böyle anlattığınıza bakmayın.
Yani sağ sol sağ sol sağ sol.
Topu topu da bir dakikada dönüyorsun ediyorsun bu kadar gidiyor da bir dakikaya.
Ama önemli abi. Teori önemli, ders önemli abi.
Önemli.
Eğitim şart abi.
Şart.
Gel kaybedersin, bir manası olmaz.
Hocam bir şey söylüyorlar. Diyor ki yedi kilo bir beygire eşdeğer falan filan. Böyle yani kilolu araba kullanmak.
<laughs>
Ha böyle kilolu araba kullanmak doğru mu?
Buradan buradan keşkesiz yaşamak. Buradan keşkesiz yaşamak.
Bakıyoruz adamlar çünkü bayağı fitness çalışıyorlar.
E tabi abi bu iş.
Yani müsabıklar, yarışçılar.
Ben yarışırken bu kilomda olmuyorum hiçbir zaman. En az şu an on iki on üç kiloda.
Anlatırken. Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma.
Tabi. Hadi sonra e sen de o süpersin.
Ben uygun muyum hocam? Öncelikle ülke yarış pistindeyiz.
Sağ olun.
Ee, tabii bu arabalarla yarışıyorsun ediyorsun da çeşitli şekillerde bunların lastikleri, mekanikleri, her türlü problemlerini çözen Ahmet ustamız var. Evet Ahmet ustamız, ne yapıyoruz burada?
Teşekkür ederim. Burada arabın, aracın mekanik bakımlarını, elektrik bakımlarını falan yapıyoruz. Ee, şu an bir aracımızın motoru kırık durumda. Orada motoru, ona motor yapıyoruz. Bu arabanın üst kapağı sıkıntılı. Onu yapıyoruz. Alt takımlarını yapıyoruz. E, setuplarını yapıyoruz araçların.
Biz profesyonel sporcuları böyle daha iyi olsun diye antrene ediyoruz, böyle düzgün besliyoruz falan filan. Siz burada böyle performans olsun diye bir şeyler yapıyor musunuz?
Tabii tabii performans ürünleri özellikle.
Araçlara fısıldıyorlar abi.
Fısıldıyor musunuz?
Keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam.
Sağır olacak mıyız?
Büyük bir ihtimalle olmayız ya. Yani kulaklıkları çıkartayım mı?
Evet, bu güzel.
Bence bunlar beni kesecek, hareket etmeyeyim diye bağlıyorlar. Ben hazırım. Kaçta? altmışta mı çıkıyordum? Hocam yine ceza yedim ya. Yine altmışı geçtim ağzına tüküreyim.
Hep böyle yapıyorsun ya Erdem abi.
Şu anda Kamil ısınıyor. Bana rezil olmamak için. Ben diyor üç beş tur atayım da Erdem abi kendimi bir hazır hale getireyim, ondan sonra yarışacağız seninle dedi. Ne yaparsan yap. Ben her zaman iyiyim.
Pistte. Normalde geri vitese atmak yasakmış. Ya frene basma lan ya. Adam frene basıyor ya. Ya bir bırak. O kadar ivmelendirdik. Buradan da biz kendi çapımızda. Evet Kamil hocam. Abi bağlıyor bizi.
İyi misin? Rahat mısın baba?
Ben çok rahatım.
Tamam.
Nefesim kaçtı ya. Geçtim adamı. Nasıl geçtim?
Avans verdim sana, avans.
Ya bırak ne havası ya. Abi ben geçmedim mi? Ben görmedim. Ya nasıl ya? Ya herkesi bağlamışsın ya. Önce beldeki kemerler takılıyor. Sıkılıyor.
Bütün ayarlarımızı yaptık.
Tüm ayarları yaptık.
Şalterimizi açtık.
Şartel açık.
Kemerlerimizi taktık.
Kemerleri taktık. Önce emniyet.
Kameranın başı iyi dönüyormuş. Oo.
Bu fena.
<laughs> Abi biz sanki uzaylı gibi bir şey bu ya. Şimdi buradan ben her şeyi anlatacağım.
Abi bağlı böyle. Öldürdü beni be, bittim bittim anasını avradını.
Diyor ki küfretti. Ben küfretmem. Soğarım. Ama küfretmem.
Ben ısıtırken de yarış çizgisini kullanıyorum. Refleks oluşması anlamında. Bak direksiyonu bırakmıyoruz. Hep dokuz uçar. <laughs>
dokuz üç. Direksiyonu bırakma. Hayır. Bırak freni. Basma freni.
Basmıyorum.
Şimdi. Ver coşkuyu. Asfalt ağladı be. Bu adam efsane ya. Yürü be kardeşim. Bir şey oldu, yolun dışına çıktık mı?
Hayır.
Hayır.
Çıkmayın.
Hayır. Çıkma yok.
Dur.
Fren.
Fren.
Üç.
Damalayı gördük ve soğutuyoruz.
Damalıyı gördük ve soğutuyoruz.
Tempomuzu düşürüyoruz.
Evet.
Nasıldı baba?
Muazzam, elin ayağına sağlık. Önce emniyet. Gayet.
Önce güvenlik. Aynen emniyet.
Evet, gördüğünüz gibi bütün ekipmanlar, her şey tam noktasında.
Kaskımız, ansımız, altı nokta kemerimiz.
Altı nokta kemer, altı noktadan bağlı, kilitlendik artık.
Hiçbir şey olmaz.
Arabanın her tarafı son noktasına kadar güvenli.
Abi antrenmanda on taklam var benim o gitarla.
Antrenmanda Volkikar'la on taklası var ve hala yaşıyor çok şükür.
Çok şükür hayattayım, hala devam ediyorum. <laughs>
Evet, gayet güzel bir şekilde.
Gazlamaya devam.
Asfalttan çok ses çıktı ama emin olun eğlenmek için yaptık. Aslında bu şekilde kullanılmıyor.
Faik abi gelebilirsiniz.
Lakin muazzam tempo, muazzam bir ekip.
Alabilirim abi.
Var ya, bak bak hele bak. Bak hele, su akıyor. Böyle bir şey yok. Terledik.
Hocam kafadan giriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aha ses geldi.
Hocam ses geliyor mu hocam?
Geliyor.
Sensin. Şimdi seni...
Gözlük takıyor ama gücü yetmiyor.
Baba aç şalteri şimdi.
Tamamdır. Dikkatli olun.
Keşkesiz yaşam. Keşkesiz yaşam.
Bütün eğitimsel hikayeleri aldık. Buradan neler yapacağız, neler edeceğiz. Buralardan altmış kilometreyle gidiyoruz. Süre çıkmıyoruz. Yavaş yavaş hızlanacağız. Korkuyor musun?
Hayır.
Bence de korkma, bence kork. Pistin en hızlı noktasına geliyoruz. yüz kırk, yüz elli. Allahümme salli ala diye. Burada fren. Hafif içeri girdik. İçeriden dışarıya doğru atıyoruz. Burada ortada kaldık. Yavaşça içeri. Sonuna kadar devam ediyoruz. İşte bu. Şimdi fren. Evet. Şuradan içeriye girip ondan sonra gaza aç dedi. Bütün söylediklerini uyguluyorum. Gidiyoruz. Burada dört dedi. Buradan devam ediyoruz. Deniz aldık gazı gittik. Yardır yardır giderken sol taraftan atak yapan adam fren dedi. Fren dedi, içeriye at dedi. Gidiyoruz. Şimdi fren. Çok heyecanlandım. Buradan içeriye doğru attık. Dışarıya doğru hafif atak. Yolun dışına çıkıyor mu? Hayır. Gazladık, dışarıya doğru açtık. Hafif gazı çek dedi, buradan bir daha gazladı. Aç gazı dedi. Gidiyoruz. Buradan dört. Allah! Çok heyecanlı. Buradan gazı bırak dedi. Apex'in oraya gel dedi. Babam da bu yarışçıydı be. Babam! İşte bu be. İşte bu be. Son noktasına kadar. Gayet güzel fren dedi. Üç dedi. Yeter ya. Yeter be. Apex al. Buradan kes. Burada dört. Evet, şu anda hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz.
Gazını giriyoruz. Son noktasına kadar devam ediyoruz. Solladık. Burada hafif. Evet. İşte bunu söyledi. Evet, buradan hafif açıldığımız zaman içinde bırak dedi. Biraz, biraz ses verelim. Hep onlar mı eğlenecek, biraz da biz eğlenelim. Devam ediyoruz. Dördü aldım. Şimdi fren. Oturduk. Ortasından geldik. Yavaşça apex'i kestik. Allah! Garip bir şey oldu. Korkuyor musun?
Hayır.
Lan ben korkuyorum manyak, sen niye korkuyorsun? <laughs> Açıldık dışarıya. Evet sayın seyirciler. Fren. Biraz geç frenleme yaptık. Evet. Son tura ilerlerken. Son tura ilerlerken tavanı bayrağı gördü. Ve yavaşça gazı kestik. Şimdi motor soğutmayı yapıyoruz. Motor soğutmayı yapıyoruz yavaş yavaş. Sakin sakin. Çekim yapacağız diye öleceğiz anasını satayım. Burada.
İkinci çekim zor oldu.
İki, son, son çekim. Allah'a çok şükür yaşıyoruz. Bana güvendiğin için teşekkür ederim. Anlattığın şeyleri uyguladığın zaman içinde hiçbir problem yaşamazsın. Güvenlik sorun diyorlar, kaza yaparsın. Yapabilirsin tabii ki yaparsın ama en nihayetinde gayet laf söz dinlersen bir sıkıntı olmuyor. Ama dinlemezsen böyle böyle şeyler yaparsan dağılıyorsun.
Böyle şeyler yaparsan.
Pitin içine giriyoruz. Bismillah. Biz yaşıyoruz. Biz Allah biz yaşıyoruz da telefon yaşamıyor.
Evet, bir daha ondan hayır gelmez. Ne yapacağız?
Hocam nasıldı?
Vallahi en iyi öğrenci sensin.
Var, teşekkür ederim. <laughs> Saygılar. Birinci oldum. Birinci oldum.
Ama şu ana kadar.
Şu ana kadar.
İnecek arkadaşlar var.
Kim biniyor? O arkadaş kim?
İstersen tembihle şimdiden de şey yap.
Bak ağzını bunu dağıtırım senin. Bak. Birazcık daha iyi. Profesyonel iş. Böyle böyle biz gidiyoruz böyle pıs diye basıyoruz. Kim ne olduğu belli değil. Değil mi? O benzinlikte falan ne olduğu belli değil.
Onlar tam ölçmüyor abi ya.
İşte bu.
Yanlış.
Sonra bir bakıyorsun araba uyarı veriyor. Dit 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 dit. Al işte.
Bu hazırlıklar neden?
Profesör. Sanırım piste çıkacağım bununla. Böyle ufak bir küçük küçük bir döneriz ya.
Her şeyi ayarladık.
Her şey tamam.
Buradan soldan
Şu karşı dağa çıkıyoruz değil mi?
Nasipse, nasipse hedefimiz o.
Keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam, keşkesiz yaşam.
Keşkesiz yaşam kamyonumuzla. Kamyoncu Erdem. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Yavaş yavaş. Isıta ısıta.
Sarıya sık. Hocam gazladık. Burada yüz kırk yüz kırk falan da bu yüz kırk da durmaz, ben sana söyleyeyim.
Bence de durmaz. Şimdiden frene basmayacağım.
Bence basayım.
E, duruyormuş ya.
Duruyor la.
Fena değil ya.
Vallahi fena değil ha.
Biraz çime çıkabiliriz. Kamyon ya. <laughs> Sıkıntı yok.
Ayıpsın.
<laughs> Tabii bu hesap.
Şöyle herkes hareketlerine dikkat etsin diye koyarım.
Bu da yarış arabası.
Ona göre.
<laughs> Evet, kamyonla da deneyim yaptık. İşte frenler, lastikler tutuyor baba. Arazide daha iyi tutuyor ama.
Hepimiz iyiyiz. Fren tutuyor.
<laughs>
Gazı açtın mı gidiyor. Virajların aferin oğluma benim. Aferin. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladılar. Her türlü güzelliklerden faydalandırdılar. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlattılar. Bildiğin hani böyle nasıl kullanıldığı belli değil ama şu anda en azından bir insan moduna geçtik değil mi?
İyisin abi, iyisin abi.
Ama teşekkür ederim.
Gayet iyisin, gayet iyisin.
Sağ olasın.
Daha da sık gel.
Teşekkür ederim.
Daha da sık gel.
Daha, daha
Daha da kontrol. <laughs>
geçerim.
Geç, geç, yeter ki geç.
<laughs> İlerleyen zamanda şey de isteriz ya. Ee, pist haricinde işte güvenli ileri sürüş, işte o şeylerde kaygan zeminlerde ne yapmamız lazım?
Tabii. Ne yapmamız lazım? Tabii. Öyle bir parkur oluşturmayı düşünüyoruz zaten.
Arkadan itişte ne oluyor, önden çekişte ne? Hı hı, tamam.
Öyle bir şey olsa tekrar bir hemen bir video çekeriz.
Hmm.
Süper olur.
Oo süper, güzel haber geldi. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Kamil Hoca'nın kamyon <laughs> tecrübesini de
Tecrübesi. <laughs>
Birinci oldum. Birinci oldum. iki üç yok ona göre ha. Tek başına olduğum için birinci oldum. <laughs> Oğlum çekilin lan. Ben ileri sürüyorum, ileri sürüş eğitimi aldım. Çekilin. Allah Allah. Ona göre ha. Bunlar bilmiyor benim ileri sürüş eğitimi aldım. Bak hep ileri gidiyorum. Hiç geri yok.
İleri sürücü Erdem.
<laughs> İleri sürüş. <laughs> Ona göre.